Metin'in anahtarlarını aldı. Bütün gün dolmuş şoförlüğü yapıyor.
Ne? Neriman dolmuş şoför. Turunculu. Bana bak.
Efendim?
Terlikle pijamanı da ister misin? Oğlum. Öyle durgun suyu görmüş camış gibi ne yayılıyorsun ya? Oraya daha müşteri gelecek.
Sen anlatsana biraz şu Cahit denen pısırık adamı.
Anlatma.
Anlat anlat.
Anlatma, anlatma.
Anlat anlat.
Anlatma.
Bir gün bu Cahit'le devreye çıktık. Tamam mı? Böyle dağdan yukarı doğru yürüyoruz.
Ya yok hayır, yani bir kadın dolmuşu nasıl kullanır o biraz benim garibime gitti de.
Niye garip geldi evladım? Seni bir kadın doğurmadı mı? Seni doğurmayı başaran kadın dolmuş kullanmayı başaramaz mı?
Benim Annem Bir Melek yepyeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Bize yakışmaz ya.